Her gün deste oluşturuyorum veya düzenliyorum. Gün altı part dört. Evet, bir takipçimiz de böyle bir deste atmış. iki bin kupa yedinci arenada olduğunu söylemiş ve kazanamadığını söylemiş. Yani zaten bu desteğiyle kazanamazsın. Ayrıca senin destenin elektrik masraflarını kimse karşılayamaz. dört tane elektrikle ilgili kart almışsın yani gerçekten ilginç. Şimdi öncelikle yani balonla binicinin gram alakası yok. Onun yerine öncelikle bir Pekka alıyorsun. Deste ağırlaşmış olabilir ama merak etme, onu hafifleteceğiz. Sonrasında yıldırım yerine büyücü alıyorsun. Tek evrim oynadığın için şu anlık onun bir önemi yok. Tesla yerine de şövalye alıyorsun gelip. Ve sonrasında dondurma yerine de oklar alıyorsun ve desteği daha da hafifletmiş olduk. Bu şekilde bir tık daha iyi halde. İleride ikinci evrim bölmen açıldığında oraya büyücü evrimini alırsın ve bu şekilde rahatına bakarsın yani. Şimdi daha iyi bir deste olmuş oldu. Siz de deste oluşturmamı istiyorsanız tüm evrimlerinizi ve arenanızı, eğer deste düzenlememi istiyorsanız da destenizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.